Ya benim gözlüklerim.
Şöyle geçeyim.
Gelsene abi sana zahmet.
Ha? Gözlüklerimi şöyle yapayım da.
Efendim sizi çok tutmayalım. Kutsal Damacana beş neler söylemek istersiniz?
Vallahi kutsal adam. Ben e, Polat Bey'in e, doğum gününde e, çok güzel bir konuşmamız olmuş Şafak. Gerçekten. Onun oyunculuğu üzerine.
Aman efendim pardon. Pardon efendim.
Ama ne demek? Efendim nasılsınız? Şeker şey mi? Gribal. Gribal. Olsun, gribal de olsa öpeceğim.
Ya.
Orhan Baba. Orhan Baba. Berhudar olun.
Evet, röportaja beraber devam edelim efendim. Beraber Orhan Bey'le devam edelim röportaja. Kutsal Damacana beş neler de söylemek istersiniz?
Ha, e, bu Polat'ın doğum gününde biz Şafak'la bir konuştuk da böyle.
Evet.
E, oyunculuğu çok e, şeker de bir çocuk.
Ya dur sen dur abi.
E, ondan sonra e, şimdi bir, tabii yani komedyenlerin belirli bir şeyleri var.
Mazlum abi kafanı çeker misin?
Mesela ne bileyim işte Recep İvedikler var. E, bizim e, Şafak'ın damacanası var.
Abi ne yapayım? Telefonlar geliyor.
E, Cem'in başka, bunlar tabii bir e, bir skala e, Türk sinemasında ama bunlar da olacak. Ondan sonra hem Şefe, Şafak'la epeydir görüşmüyorduk o sıcaklıkla bir de e, Pol Film e, bizim bu şeyi yaptı biliyorsunuz.
Şampiyonlar. Onu soralım.
Şampiyonlar.
Tepkiler nasıl geliyor efendim?
Tepkiler muhteşem. İlk gün giren en büyük dizi, yani en büyük e, gişesi olan film olmuş.
Film oldu.
E, bunlar hep birlikte olunca da ben de buraya kızımla beraber geldim.
Hoş geldiniz diyelim.
Orhan Baba'yı gördüm. Çok çok mutlu oldum.
Ver, Berhudar Harika.
Orhan Bey, siz neler söylemek istersiniz? Geceyle alakalı.
Ee, çok güzel dostlarla güzel bir yapıyı, emeği izleyeceğiz. Üstadımız burada bu emekçilerin en harikasını yaratan birisi ve ondan nadir görüşüyoruz ama onu çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Polat'a ayrıca başarılar diliyorum. Polat müzikten sinemaya geçti, ağırlıklı sinema oluyor ve orada da çok büyük başarıya imza atacağını biliyorum ve görünüyor zaten.
Magazin Mahallesi arayalım. Şimdi
Polat benim bir yerde oğlum gibidir. Çok severim. Ee, başarılar diliyorum. Her şey çok iyi olacak.
Peki.
Berhudar olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. İyi seyirler dilerim.
Siz berhudar olun.
Hep beraber.
Arıyorum işte, ne bileyim, kaldılar orada.
Sağ olun.
Doğuş Bey'i alalım buraya doğru.
Evet, e, gidiyor muyum?
Evet, teşekkür ederiz.